Her birinin kütlesi gram cinsinden doğal sayı olan 5 adet özdeş A cisminin toplam kütlesi, her birinin kütlesi gram cinsinden doğal sayı olan 6 adet özdeş B cisminin toplam kütlesine eşittir. Bu cisimlerin tamamı bir terazide şekildeki gibi tartıldığında toplam kütle gram cinsinden 3 basamaklı bir doğal sayıya eşit olup terazinin ekranında sadece yüzler basamağındaki iki rakamı görünmektedir. Buna göre bir adet A cisminin kütlesi kaç gramdır diye bize sorulmuş. Şimdi biz şunu biliyoruz. Şuradaki 5 tane A'nın toplam ağırlığı 6 tane B'nin toplam ağırlığına eşittir. O zaman bunların ağırlığı, toplam ağırlıkları kaç olmalı? 5 ile 6'nın ekoku kadar olmalı en az. Kaçtır bu da? 30'dur. Bunun ağırlığı 30, bunun ağırlığı da 30 sa o zaman buradaki toplam ağırlık 60 yapar. Değil mi? Ama bize diyor ki toplam ağırlık 200'lü bir şey olsun. O zaman 60'ın katlarına bakacağız. 60'ın katları 60, 120, 180 ve 240. Demek ki burada toplam ağırlık 240 gram olacakmış. O zaman şunları silebilirim. O zaman siliyorum. Artık ben biliyorum ki bunların ağırlığı, A'ların ağırlığı 120 gram, B'lerin ağırlığı da 120 gram olacak. Çünkü toplamda 240 yapacak ve bunlar birbirine eşitmiş. O zaman bir tane A'yı bulmak için 120'yi 5'e böldük. Bir tane A'nın ağırlığı 24 gram. 120'yi 6'ya böldük. Bir tane B'nin ağırlığı da 20 grammış. Bize sorulan şey neydi? Bir adet A'nın kütlesi kaçtı? Bir adet A'nın kütlesi 24 gram. Cevabımız Bursa gençler. Bu da LGS'nin orta kolay sorularından birisi idi.